İnşaatı gerçekten ucuz yapıyoruz. yüzde elli ikide makine ekipman diyor. İnşaatla makine ekipman tam tersi bende. Bunu ben nereden çıkarttım? Hemen bir başka tablomu açacağım size. Net olarak oradan göstereyim bunu. Bakın bu tablo yani bayağı derin bir tablo. Bütün biyogaz sisteminin net net olarak bütün her materyali var içerisinde. Burada her materyal var. Şimdi yakınlaştırayım. Eğer diyelim ki ön yükleme yapıyorsunuz. Ön yüklemeniz katı şarj veya sıvı da, de, şey, şarj. Yani e, pompalamayla içeriye mal alacaksınız veya işte mısır sılajı alacaksınız. Bunların hepsinin cihazları farklı. Yani sistemin ön yükleme aparatları tamamı farklı. Bunu e, internete de girin, her yerde görebilirsiniz. Bu benim yaptığımda mesela büyükbaş gübresi alıyoruz. Mısır sılajı da katabilirim. İşte Biomix denilen bir cihaz var. Biomix cihazı yazık ki Türkiye'de böyle bir pazarı olmadığı için yok zaten. Böyle bir cihaz yok Türkiye'de. Mısır sılajını, katıyı sıvıyla birleştiren bir cihaz bu. Önden sıvı pompajlanarak geliyor bu Biomix cihazına. Resimlerini gösteririm. Katılar da tartılarak içeriye giriyor. Biomix bu ikisini karıştırıp içeriye pompalıyor. Bunun şeyi yedi bin euro artı K D V fiyatı. Hatta bunu Akal makine getiriyor. Bir yılda küfür etmiştim adama. Bunda nasıl bir fiyat bu falan filan diye ama yapacak bir şey yok. İşte direkt adama bağlısınız. Çünkü Türkiye'de yapan yok bunu. Çünkü böyle bir piyasası yok zaten. Biomix cihazının böyle bir piyasası yok. Biz ön gübre çukuru yapıyoruz. İşte inşaatta tasarım yapıyoruz ya. Bu tasarımlarla ilgili bazı şeyler de anlatacağım. Tasarım yaptınız. Bu tasarıma bir karıştırıcı lazım. İşte fermante çukuru yaptınız. Fermantenin içerisine karıştırıcı lazım. Üstüne membran lazım. İşte karıştırdığınız sistemin e, alt tabanı ve yan duvarlarını ısıtma lazım. Bu ısıtmaların kontrol sistemi lazım. Üzerindeki membranın bir kontrol sistemi lazım. E, içeriden çıkarken e, materyalin işte gaz tarafının bir desülfürizasyonu ve kojeneratörü lazım. Burada bütün fiyatlar var. Ben şimdi çok açıklasam yetimle burada net olarak bu fiyatları, bu son elli kilowattlık çalıştığım bir yerin fiyatları net net gösteriyorum.
Şu fiyat. Bakın şimdi. Şu iki rakama bakalım. Şu iki rakama bakın. Şu iki yüz on üçlük rakam eğer sistemde separatör yoksa, ya pardon separatör varsa, bir ön gübre çukurları ve separatör var da bir sıvıyı ayırıp da bir çukur yapmış ise çıkış maliyeti iki yüz on üç bin lira. Yani elli kilowattlık bütün sistem dahil içerisinde iki yüz on üç bin lira. Ama eğer separatör yok, çukur yok, e, separatör olmayınca zaten büyük digester bir şey yok. Artık nereye atıyor bilmiyorum onu. Yani böyle bir çiftlikten bahsediyoruz. Nereye attığı belli olmayan bir çiftlikten. O separatör fiyatı ve e, separatörden sonraki ayırıcının, çukurun e, fiyatı e, ve karıştırıcıları toplam iki yüz seksene çıktı. Şimdi sorunuzun cevabını söylüyorum Tayfun Bey. altı aylık sıvı biriktirmek zorundasınız Almanya'da. Türkiye normlarını biliyorsunuz. Benden daha iyi herkes biliyor. Türkiye karşılaştığı bir işle ilgili direkt Almanya'dan normları alır, T S'ye çevirir, verir. Türkiye'de bununla ilgili çalışma yürütülüyor. Kesinlikle altı ay olacağını ben de biliyorum, siz de bilin. Ama siz şimdi iki aylık yaparsınız, yapacak olursanız maliyetini düşmek için yan duvarını açar, köprü yapar, e, çıkan tonajınızı altı aylığa çevirebilirsiniz çok rahatlıkla. Şu an. Mesela yarın yaptığınızı düşünün bunu. Bir proses çalışması yapar, iki aylık yaparsınız. Kanun çıktığında altı aylık yapmak zorundasın kardeşim dedikleri zaman yan duvarını kırar, hemen altı aylığa geçirirsiniz. Hiç problem değil yani. Teknik olarak düşünürsünüz. Burada birçok detay var. Tek tek girmeyin isterseniz. Bu rakam benim şurada gösterdiğim rakam. Yani yüzde otuz üç, on beş, elli iki. Bu benim kendi makine, bina ve kogen amacım. Şimdi burada kogen çok önemli. Ben Çin'den getiriyorum kogen. İki yerde Çin'den aldım. Ama Konya'da bir arkadaş var sağ olsun. İthalatçı. Tek tek telefon ettirdi. Belçika'ydı işte bu Çin'in kime gönderdiyse tek tek telefon. Hepsinden iyi referans aldım. Kogen dediğimiz, jeneratör dediğimiz şey bir motor, bir de şeyden oluşur. Elektrik üreten kısımdan oluşur. Elektrik üreten kısmı Leroy Somer. Dünyanın en iyisi. Çinli bunu kullanıyor. Motoru da kendi motoru. Yanına da bu birleşik ısı sistemi dediğimiz sistemi yerleştiriyor yanına. Bu tamamen bir kogen haline dönüşüyor.
elli kilowattlık bir sistem için istedikleri fiyatlar yabancıların mesela yüz yirmi bin euro, yüz altmış bin euro. elli kilowatttan bahsediyorum. Şaşırdınız Tayfun Bey. Şaşırmayın. Çünkü kogen fiyatları büyüdükçe megawattı fiyatı düşer, küçüldükçe fiyatı yükselir. Yani bir megawattlık kojeneratörü G'den bugün Topkapı Enstitüsü'nün